Merhaba arkadaşlar. İstatistik 2 dersinde bu hafta oranların örnekleme dağılımı ile ilgili olan 18, 20 ve 24. alıştırmaları çözümleyeceğiz. Oranların örnekleme dağılımı ile ilgili bilmemiz gerekenler nelerdi? P şapka X yani örneklemin oranı X bölü N ile hesaplanıyor ama pek çok soruda P şapka X örneklemin oranı bize veriliyor. Örneklem oranlarının aritmetik ortalaması yani beklenen değeri ana kütle oranına eşit. Örneklem oranlarının standart hatası sigma P şapka ile gösteriliyor. P çarpı 1 eksi P bölü N'in karekökü ile hesaplanıyor. Eğer ki örneklem oranı %5'in üzerindeyiz, o zaman sonluk ana kütle düzeltme çarpanı dediğimiz n eksi n bölü n eksi 1'in kareköküyle çarpıp standart hatayı biraz küçültebiliyoruz. Ve örneklem hacmimiz en az 50 ise burada gösterdiğimiz Z dönüşümünü yani P şapka x eksi P bölü sigma P şapkayı kullanabiliyoruz. Bununla ilgili ilk sorumuz 18. soru. Şöyleymiş soru. 1992'de Kanadalılar yeni bir anayasa için halk oylamasına gittiler. Quebec ilinde oy kullananların %42.4'ü anayasaya evet oyu verdi. Bu ilden 100 seçmenlik rastsal bir örneklem seçilmiştir. Şimdi neler verilmiş? Quebec ilinde oy kullananların %42.4'ü anayasaya evet oyu verdi. Bu ilden 100 seçmenlik rastsal bir örneklem seçilmiştir denilmiş. Burada iki tane parametre var. N ve <clears throat> P parametrelerimiz. Az önceki formülü hatırlayacak olursanız işte P ana kütlenin oranı, N de örneklemin hacmi. Bunlar varsa biz her türlü hesaplamayı yapabileceğiz. Burada da zaten bakın %42.4 kırmızı yazmışız. Neyi gösteriyor? P'yi, ana kütle oranının %42.4 olduğunu söylüyor bize. Bir de N'e ihtiyacımız var. O da bu. 100. Yani 50'den büyük bir değer. Neleri sormuş? Anayasaya evet diyenlerin örneklem oranının ortalaması kaçtır? Bu P şapka X ana kütle oranına eşit. O da soruda verilen %42.4 yani 0,424'e eşit. P 0,424, N de 100 iken. Bu kadar. Ve örneklem oranının varyansı kaçtır? Varyansla çok çalışmıyoruz. Daha çok standart sapmayla yani standart hatayla çalışıyoruz ama varyansı sormuş. Tamam, hesaplayalım. Varyans da P çarpı 1 eksi P bölü N'in karekökü. P 0,424, 1 eksi P 0,576. Onu 100'e böl. Sonuçta 0,00244 veya %2,44 olarak varyansın değerini bulduk. C seçeneğinde ne sormuş? Örneklem oranının standart hatası yani az önce bulduğumuz varyansın karekökünü alacağız. Dolayısıyla P çarpı 1 eksi P bölü N'in karekökü veya 0.00244'ün karekökü işlem yapınca o da 0.0494 veya %4.94 olarak bulunmuş. Burada sonunda ana kütle düzeltme çarpanını kullanmadık. Çünkü ana kütlenin hacmi verilmemiş. Dolayısıyla örneklem oranının, örneklem hacminin %5 aşıp aşmadığını bilemeyeceğiz. Bu tip durumlarda sonlu ana kütle düzeltme çarpanını, yani şu kısmı n eksi n bölü n eksi 1'in karekökünü istesek bile kullanabilecek durumda değiliz. Peki en son D seçeneğinde ne sormuş? Örneklem oranının 0.5'ten büyük olma olasılığı, yani %50'den büyük olma olasılığı. Ana kütle oranı %42.4 iken benim çektiğim örneklemde %50'den büyük bir değerle çalışma olasılığım nedir? Burada zaten bize her zaman cevapladığımız 3 tane soru vardı hatırlayacağınız gibi. Örnekleme dağılımının hangi dağılıma uyar? Sebebi ne? Bu dağılımın ortalaması nedir? Bu dağılımın standart sapması nedir? Bu soruları cevaplayabilecek durumda mıyız? Tabii ki. Şimdi örneklem oranı ile ilgili soru sorulmuş. O zaman örneklem oranlarının dağılımı ile ilgili olarak 1. Hangi dağılıma uyar? Sebebiyle söyleyeceğiz bunu. Örneklem hacmimiz 100 olduğu için, yani 50'yi aştığı için örneklem oranının dağılımı normal dağılıma uyar. İşte bu sebeple ben şuradaki Z dönüşümünü Z eşittir P şapka x eksi P bölü sigma P şapkayı kullanabileceğim. Peki bu dağılım aritmetik ortalamasıyla standart sapması nedir? Hesapladım bunu. Ortalaması ana kütle oranına eşit. %42.4 yani 0,424. Standart hatayı da C seçeneğinde hesapladım. Dolayısıyla ortalaması 0,424. Standart sapması veya standart hatası 0.0494 olan dağılımda 0,50'den büyük bir değerle karşılaşma olasılığı. Bu 5. bölümde öğrendiğiniz normal dağılım bilgisiyle rahatlıkla çözülür. P şapka x'in %50'den büyük olma olasılığı. Buradaki Z dönüşümünü kullanıyoruz. Şunu P şapka x eksi P bölü sigma P şapkayı yerine koyarsak elimizdekileri 0,50 eksi 0,424 bölü 0.0494. Buradan Z'nin değeri 1.54 olarak bulunur. Biz 1.54'ten büyük bir Z değeriyle karşılaşma olasılığını arıyoruz. Bu 1 eksi 1.54'ün gerisindeki alana eşittir. 1.54'e karşılık gelen tablo değeri 0.9382, normal dağılım tablosundan baktık. Bunu birden çıkartınca sorunun yanıtını %6.18 olarak bulduk. Nedir bunun anlamı? Ana kütle oranı %42.4 iken ben bu ana kütleden 100 tane gözlem içeren bir örneklem çekersem bu örneklemin oranının %50'yi aşmasının olasılığı yalnızca %6.18'dir diyebiliyorum bu sonuca göre. Peki 20. soru. Bir plakçı dükkanın müşterilerin %20'sinin bir mal aldığını saptamıştır. İşte ana kütle oranı %20, 0,2. Bir sabah bütün müşteriler içinden rastsal bir örneklem olarak düşünebilecek 180 müşteri dükkana girer. Bu da N. İki tane parametre belli işte. P 0,2, N 180. Mal alan müşterinin örneklem oranının ortalaması kaç? Ana kütle oranı %20'ye eşit. A'nın cevabı. Örneklem oranının varyansı %20 çarpı 1 eksi %20 bölü 180'in karekökü. Hemen şurada hesaplanmıştır. 0.3089 şeklinde bulunuyor. Bunun karekökü standart hatayı verir 0.03. Peki D seçeneğinde ne demiş? Örneklem oranının %15'ten küçük olma olasılığı. Ana kütle oranı %20. Ben bunun içinden 180 tane gözlem içeren bir örneklem çekiyorum. Bu örneklemdeki oranın %15'ten düşük olma olasılığı. Yine normal dağılım bilgisiyle çalışacağız. Çünkü 180 tane gözlem var. 50'den büyük olduğu için Z dönüşümünü kullanabiliyorum. Oranların örnekleme dağılımı normal dağılıma uygunluk gösteriyor. Dolayısıyla bu Z dönüşümünde, yani şunda elimdekileri yerine koyduğum zaman kaç çıkıyormuş bakalım Z? 1.68 çıkıyormuş. Dolayısıyla 1.68'e karşılık gelen tablo değeri %95.35. Bunu da birden çıkartınca sorunun yanıtı olarak %4.65'i buluyoruz. Demek ki ana kütle oranının %20, 180 gözlem içeren bir örneklem çektin. Örneklemin oranı %15'ten küçük olma olasılığı ne? %4.65 olduğunu söyleyebiliyoruz. 20. soru 18. soruya çok çok benzerlik gösteriyor sizin de gördüğünüz gibi. Peki 24. soru. <clears throat> Bir şirket pay senedine çevrilebilir tahvil çıkarmayı düşünmektedir. Yönetim şimdiki ortaklardan %20'sinin öneri koşullarını çekici bulacağı kanısındadır. Bu konunun doğru olduğunu düşünelim. Şimdiki ortaklardan 130'u rastsal bir örnekleme seçilmiştir. Bakın yine N ve P verilmiş. N'imiz 130, P'miz yani ana kütle oranımız %20. Bu öneriyi çekici bulanların örneklem oranının standart hatası doğrudan standart hatayla başlamış. Nedir? P çarpı 1 eksi P bölü N'in karekökü %20 çarpı %80 bölü 130'un karekökü. Standart hatamız bu defa %3.51 veya 0.0351 olarak bulunmuş. B seçeneği örneklem oranının %15'ten büyük olma olasılığı kaçtır? Yine oranların örnekleme dağılımında bu Z dönüşümünü kullanabilirim. Şu verdiğimiz Z dönüşümünü dersin başında. P şapka x eksi P bölü sigma P şapka. Bunlar buradaki bilgilerin hepsi bizim elimizde zaten var. Dolayısıyla P şapka eksimiz %15, P'miz %20. Standart hatamız 0.0350. Bunları yerine koyduğumuzda Z'nin değeri eksi 1.43 çıkıyor. Ben eksi 1.43'ten büyük olma olasılığını arıyorum. Tablodan baktığımızda 1.43'e karşılık gelen değere 0.9236 olduğunu görüyoruz. Bu 1.43'ten küçük olma olasılığı aynı zamanda eksi 1.43'ten de büyük olma olasılığıyla aynı olduğu için sorunun yanıtını, B seçeneğinin yanıtını %92.36 olarak veriyoruz. Peki C'de ne demiş? Örneklem oranı 18 ile 22. Ortalamamız 20. Bir sol taraf bir de sağ taraf. Dolayısıyla iki tane Z değeri elde edeceğiz. P şapka eksilerimizden birine 18, birine de 22 koyduğumuzda sırasıyla eksi 0.57 ile artı 0.57 elde ederiz. Tablo yardımıyla da bu olasılığın %43.14 olduğunu söyleyebiliriz. C seçeneği bu şekilde.
Peki bir seçenek daha var. Şimdiki ortaklardan 500 kişinin bir örnekleme seçildiğini düşünelim. Hiç hesaplama yapmadan B ile C'deki olasılıkların daha önce bulunanlardan daha mı yüksek, daha mı düşük yoksa aynı mı olduğunu belirtin denilmiş. Bakın unutmayın, 130 kişi vardı bizim örneklemimizde, şimdi 500 kişi oldu. Örneklemin hacmi artarsa ne olacak? Ne değişecek? Şuradaki standart hatamız bizim. Bakın şuraya 130 koymuştuk. Buraya 500 gelirse bu 0.03'ten daha da küçük bir değer çıkacaktır. Daha da küçük bir değer çıkması durumunda hesapladığınız Z değerlerinde birer artış olacağı çok çok açıktır. Buna bağlı olarak ne sormuş? B ile C'deki olasılıkların daha önce bulunanlardan daha mı yüksek, daha mı düşük yoksa aynı mı olduğunu söyleyin. B'de bulduğumuz olasılık ne olacak? Şu 0.03'ün yerine payda artacağı için bizim sapmamız küçülecek. Daha da küçük bir değer çıkınca buradaki Z değeri eksi 1.43 değil de belki eksi 2 olacak. Bilmiyorum. Hesaplamak lazım. Eksi 2'den daha da büyük olma olasılığı eksi 1.43'ten büyük olma olasılığından daha fazla olacağı için B seçeneğinin olasılığı artacak. %92'den daha büyük bir olasılık çıkacak. Benzer şekilde yine standart hatamız küçüleceği için burası da ortalamanın etrafını tam simetrik olarak sarmış. Ortalamanın etrafındaki olasılıklar artacak. Dolayısıyla C seçeneğinde bulacağımız %43 olan olasılık biraz daha yükselecek. Belki %50, belki %60 olacak. Yerine koyarak hesaplayabilirsiniz bunu. Dolayısıyla bu olasılık hem B'de hem de C'de hesaplanan olasılığın daha da yükseleceğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Evet, bu hafta anlatacağımız konular bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.